Seni zayıf ve itici gösteren dokuz beden dili hareketi. Bu videomda dışarıdan güçsüz, özgüvensiz ve itici görünmene neden olan, hemen bırakman gereken dokuz tane kritik beden dili hatasını anlatıyorum. Eğer duruşunla insanları etkilemek istiyorsan bu hareketlere dikkat etmen lazım. İşte sana o cool ve kendinden emin havayı bozan dokuz hareket. bir. Göz teması kurmamak. Bu karşındaki insana utangaçlık sinyali gönderir. Konuşurken yere, tavana, etrafa bakmak ya da gözleri sürekli kaçırmak. Peki bu hareket niye itici? Karşındaki senin yalancı olduğunu veya sana güvenilmeyeceğini düşünür. Sanki o ortamda olmak istemiyorsun gibi bir izlenim verir. Doğrusu ne peki? Göz teması kur ama dik dik bakma. Hafifçe gözlerini gezdirip geri dön. İkincisi, eller cepte durmak. Karşındaki insana bu çekingen bir tavır sergiler. Ellerini ceplerine sokmak, özellikle baş parmakları dışarıda bırakarak gerip bir poz vermek. Bu tavır çekingen olduğunu gösterir. Ayrıca sıkılmış ve bir şey gizleyen havasını da verir. Peki niye itici bu? Konuşmaya kapalı olduğunu veya sıkıldığını gösterir. Ellerini gizlemen sana gösterecek bir şeyim yok, bana yaklaşma demektir. Peki doğrusu ne? Ellerin dışarıda, görünür olmalı, rahat ve gözükür bir tavır sergile. üç. Saçınla oynamak. Gerginlik veya flört sinyalidir. Saçları sürekli arkaya atmak, düzeltmek veya onlarla oynamak. Bu senin gergin olduğunu, rahatsız olduğunu ya da karşıdaki karşı cinsse flörtöz bir yapıda olduğunu gösterir. Peki niye itici bu? Hem aşırı gergin olduğunu hem de karşındakini etkilemeye çalıştığını gösterir. Bu da samimiyetsiz bulunur. Saçla oynamak ortam içerisinde dikkat dağıtır. dört. Kambur durmak. Güçsüzlük duruşudur. Omuzların içe dönük, sırtın eğik, kambur durmak negatif bir beden dilidir. Depresif, güçsüz ve bitkin olduğu sinyalini verir. Bütün enerjini yerin altına veriyorsun demek. Kendini kapatmış, depresif ve motivasyonsuz görünürsün. Bu duruş fiziksel olarak da enerjini düşürür. Doğrusu omuzlar geride, sırt dik bir pozisyonda olmalı. beş. Kolları kavuşturmak. Savunma modudur. Konuşma esnasında kollarını göğsünde kavuşturmak. Savunmacı, kapalı, ön yargılı olduğunun izlenimini verir karşı tarafa. Bu senin savunma modunda olduğunu, karşındakine güvenmediğini veya onun söylediklerine ön yargılı yaklaştığını gösterir. İletişimi keser. Peki doğrusu ne? Kollarını serbest bırak. El hareketlerini kullan. altı. Sürekli kaşınmak, oynamak.
Huzursuzluk sinyali verir. Burnunla, kulak memenle bir yerini sürekli kaşımak veya ceketinin düğmesine takılmak. Şu izlenimleri verir. Huzursuzum, yalancıyım, stresliyim. Huzursuz olduğunu ve baskı altında hissettiğini gösterir. İnsanlar bu hareketleri yapanların yalan söylediğini düşünme eğilimindedir. Bunu sakın unutma. yedi. Gereğinden fazla gülümsemek, kafa sallamak. Her şeye aşırı tepki vermek, sürekli kafa sallamak, her söze zorlama bir kahkaha atmak. Onay bağımlısı olduğunu gösterir. Yapmacık olduğunu da gösterir. Onay bağımlısı gibi görünürsün. Sanki karşındakine lütfen beni sev diye yalvarıyorsun izlenimini verir. Yapmacık ve özgün değil durur. sekiz. Sürekli titremek, sallanmak, endişeli olduğunu gösterir. Otururken sürekli bacak sallamak, ayakta dururken ritmik olarak titremek. Endişeli, acil, stres topu olduğu izlenimini verir. Senin endişeli olduğunu, oradan acil gitmek istediğini de gösterir. Karşındaki seninle konuşurken kendini gergin ve rahatsız hisseder. dokuz. Tokalaşmada zayıf el sıkışmak. Güçsüzlük sinyali verir. Tokalaşırken elini ölü balık gibi gevşek bırakmak veya tam tersi aşırı sıkmak. El sıkışma ilk izlenimi belirler. Gevşek bir tokalaşma senin pısırık veya güçsüz olduğunu, aşırı sıkı tokalaşma ise agresif ve baskıcı olduğu sinyalini verir. Doğrusu eli sıkı ama nazikçe sık ve göz teması kur.